Fenerbahçe Teknik Direktörü Jose Mourinho, Brezilya basınından Futebol Total'e verdiği röportajda kariyeriyle ilgili çarpıcı itiraflarda bulundu. Portekizli teknik adam, farklı takımlarla birçok kupa kazanmasına R A yumuşak G M N Roma dönemine özel bir parantez açtı. Mourinho, Roma dönemiyle ilgili, birleşik olmayan bir kulübü birleştirmeyi başardım, kaçan birçok taraftarı geri getirdim. Roma'da çalışmam bana özel bir deneyim yaşattı ifadelerini kullandı. Şampiyonlar Ligi'ni kazanamadık çünkü gol çizgisi teknolojisi yoktu. Porto, Chelsea ve Inter döneminden de bahseden Mourinho, bence Porto tarihe geçti. Chelsea ise iki bin dörtten iki bin altıya kadar Premier Lig tarihinin en iyi takımı. Arsenal yenilmezdi ama sadece bir sezonda. Biz ise o iki sezonda onlardan daha yenilmezdik. Harika bir takımdı. Şampiyonlar Ligi'ni kazanamadık çünkü gol çizgisi teknolojisi yoktu. Inter'de her şeyi kazandı dedi. Mourinho, Roma yılları hakkında ise şunlar söyledi. Roma, benim için büyük bir zevkti. Oyuncularımı küçümsememek için yumurtasız omlet yaptım demek istemem. Ama tüm sorunlarımıza, finansal fair play kısıtlamalarına, oyuncu alamamaya rağmen Konferans Ligi'ni kazanmak ve üst üste Avrupa finallerine çıkmak, Roma, kariyerimdeki en güzel işlerden biri.